Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün menümde sizlere tanıtacağım karnıyarık tarifim. yedi yüz gram kuşbaşı şey kıyma tavama alıyorum. Tavama aldıktan sonra bir su bardağı da su koyuyorum. Çünkü ben yağ koymuyorum. Kızartmayı olduğu için kıymayı kavururken yağ ilave etmiyorum. Onu belirteyim. Kıymanın kendi yağı. Onun için su koyuyorum. Suyla açıyorum. Açtıktan sonra e, malzemesini koyuyorum. üç kaşık da şu baharat kaşığıyla üç tane tuz. Şöyle üzerine atıyorum. Orada kavrulsun. Patlıcanlarım kabukla yıkadım, soydum, tuzladım. Burada beklettim bir, bir saat kadar. O kendi suyunu aşağıya veriyor, siyah suyunu. Şimdi bunları peçeteyle kurulayıp yağıma koyacağım, yağın içerisine. Yağım kızdığı zaman üç adet sivri biber kıymanın içerisine ilave edeceğim. üç baş da soğan, bir baş sarımsak. Bunu da rendeleyeceğim yine. Ben rendelemeden koymuyorum. Domates kullanmıyorum, belirtmiştim. Çeri domatesim vardı, o yumuşamıştı. Bunların kabuğunu soyup ilave edeceğim. Yarım demet maydanoz, kırmızı biber bir kaşık, karabiber bir kaşık, kimyon bir kaşık da kekik. Kekik karnıyarığa çok yakışıyor. Bu baharatlarını kıymam kavrulduktan sonra ilave edeceğim. Kıymayla koymayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle havlu peçetemi aldım. Patlıcanları tuzladığım için sulanıyor. Şöyle kurulayacağım. Daha ısınmamış yağ. Şöyle kenarda dursun. Kıymam biraz kavrulduktan sonra soğan ilave ediyorum. Sizler de öyle yap, yap, yaptığınız zaman çok güzel olacaktır. Kıymayla önceden koymuyorum soğanı. Patlıcanlarımı kuruladım. Şöyle sularını tuzladığım için suları çıkıyor. Şöyle kuruladım. Şöyle kenarda dursun. Soğanlarımı ben doğrayayım. Yemeklik soğan. Çok küçük küçük olması lazım. Tırnaklarınızı şöyle saklayın doğrarken. Bıçağı da yerden kaldırmayın ki Yağım ısındı. Arkadaşlar şöyle patlıcanlarımı bir o tarafa bir bu tarafa sapları gelirken şuralarını da ben kesmiyorum. Hem görüntü güzel oluyor. Çok uzunları alıyorum şöyle uçlarından. Patlıcanı, soğanı doğrarken şu parmaklarınızı şöyle saklayacaksınız ki bıçak kazası geçirmeyin. Şöyle, şöyle tuttuğunuz zaman bıçağınızı da kaldırıp yukarıya indirmeyin. Yerden kesmeyin. Kesersiniz şöyle. O zaman bıçak kazası falan geçirmezsiniz. Böyle ince ince kıyılsın soğanlarım. Soğanlarım da tamam. Soğanlarım tamam. Kıymam biraz kavrulduktan sonra ilave edeceğim. Kıymam kavruldu. Şimdi soğanlarımı ilave ediyorum. Çok minik minik doğradım soğanlarımı da. Onlar da kavrulsun. Sarımsaklarımı rendeleyeyim. Onları da ilave edeyim. Soğanlarımı, sarımsaklarımı rendeliyorum. Önceden de belirtmiştim. Hani şimdiki izleyici arkadaşlar için söylüyorum. Ben yemeklerin içine soğanları hep rendelerim. Çünkü seven var, sevmeyen var. Belli olmasın. Şöyle bir baş sarımsağımı da rendeledim. Şöyle. Bunu da ilave ediyorum harcımın içine. Karıştırıyorum şöyle bir defa. Orada kavrulsun. Patlıcanlarım da kızarıyor. Şöyle tepsiye aldım. İçerisine havlu, peçete sereceğim. Yağlarını alsın. Benim karnıyarıklarımda asla yağ olmaz. Çünkü kıymaya yağ koymuyorum. Patlıcanlarımı da iyice kızartıyorum. Şöyle. Çok güzel kızarmış. Şöyle yakından göstereyim.
Aynı benim tarifimden yaparsanız çok güzel olur. Şöyle patlıcanlarımı kuruluyorum. Çünkü tuz serptiğim için o sulandılar. Şöyle. Şöyle biberlerimi de doğradım. üç adet sivri biber, çok minik minik. Onu da harcıma ilave ediyorum. Çeri domates demiştim. Onları da minik minik doğradım. dört beş tane. Onu da ilave ediyorum. Şöyle iki kaşık salça var burada. Birini suyuna koyacağım. Birini de harcıma koyuyorum. Onu da güzelce harmanlayacağım burada. Şimdi belki de arkadaşlar diyersiniz neden o kadar sarımsak kullanıyorsun? Çünkü sarımsak burada kavrulduğu için koku hissetmiyorsun. Yani bilmiyorsun sarımsak içinde olduğunu. Onun için ben çok kullanıyorum. Kavurduğun için, bir de rendelediğin için belli olmuyor. Kavrulduğu zaman da pişiyor. Piştiği zaman da belli olmuyor. Patlıcanlarım kızardı. Son patlıcanlarımı da atıyorum kızartmaya. Şunun biraz sapı pek uzun. Şöyle kestim. Aynı şekilde kuruluyor. Şöyle arkadaşlar bak dibine siyah suyu birikiyor. Kıymam kavruldu. Maydanozunu ilave ediyorum. Şöyle. Şöyle baharatlıklarını ilave ediyorum. Altını kapatıyorum. Çünkü baharatlıklar kavrulmayacak. Kavrulduğu zaman onun özelliği gider. Şöyle kavurdum. Orada beklesin patlıcanlarım kızarana kadar. Son patlıcanları da çıkarıyorum. Patlıcanları yağın içine şöylesine diktim. Şu uç kısımları da iyice kızarsın. Altını kapatıyorum. Patlıcanlarıma tamam. Soysun, soyduktan sonra içini dolduracağım. Kıymam da bak kavrulduğum kıyma şöyle. Hiçbir tane yağ yok. Hiç. Ha, kekik siz koymayabilirsiniz sevmiyorsanız. Ama ben kullanıyorum. Kıymam da böyle kavruldu. Şöyle soysun burada patlıcanlarım. Sonra içini doldururken de çekeceğim.
Patlıcanlarım soğudu arkadaşlar. Şimdi şöyle, şöyle ortalarına birer çizik açıyorum. Kızartırken ben açmıyorum. Çizik vurmuyorum. Kızarttıktan sonra çünkü içi yağ çekmesin. Şöyle bıçakla belirtiyorum. Şöyle. Çatal yardımıyla şöyle ortasını şöyle ayırıyorum. Şu çatalla şöyle içini yumuşaltıyorum. Yumuşalttığınız zaman yerken kaymak gibi olur. Yani yumuşacık. Şöyle çatalla, çatalla şöyle eziyorum yani. İçini yumuşaltıyorum. Patlıcan da çok güzelmiş, bembeyaz içi. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Dışı kıpkırmızı, içi bembeyaz. Çünkü bunun püf noktası içini açmıyorum kızartırken, bir de tuzluyorum, bekliyor. Öyle kızartıyorum. Püf noktası da o bunun. Şöyle çatal yardımıyla ezdim içlerini. Şimdi birer kaşık şu kepçeyle birer tane içerilerine yerleştireceğim. Büyüklere birer buçuk koyabilirim. Büyük patlıcanlara. Küçüklere de birer tane. Öyle. Hepsini doldurayım. Şöyle sonki patlıcanımı da dolduruyorum. Aynı yine böyle arasını açtıktan sonra çatalla ezdim içini. Ezdiğiniz zaman helva gibi olur. O zaman çok güzel olur. Patlıcanların büyük olduğu için birer buçuk küçük kepçeyle birer buçuk koydum içerilerine. Arkadaşlar yeni kanalıma abone olanlar, izleyenler için söylüyorum. Burası benim iş yerim. Burada ben çalışıyorum. Çalışan işçilere yemek yapıyorum arkadaşlara. Sizlere de yemeklerimi tanıtıyorum. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Şöyle üzerlerine birer biber şöyle ortadan kestim. Biberleri de yıkadım, ortadan kestim. Onları da şöyle ilave ediyorum. Kanalıma abone olursanız, izlerseniz, beğenirseniz çok çok memnun olurum, mutlu olurum. Sizlerle her zaman için karşınızda olurum. Büyük patlıcanlara ikişer biber koydum. Şöyle birer de domates. Yani belirttiğim için ben domates almıyorum. Bu çeri domates yumuşamıştı. Onu değerlendiriyorum. Kışın domatesine benim aram yok. İş yerinde de fazla aranmıyor. Sade çeri domates de yemeklerin yanına bazen söğüş şeklinde doğruyorum.
Şimdi üzerinin sosu için baştan da söylemiştim, bir kaşık salça, üç su bardağı da ılık su. Salçamı açacağım. Bir kaşık da tuz. Baharat kaşığıyla onları özleştireceğim. Hepsini birlikte harmanlayacağım. Sosumu şöyle yaptım gördüğünüz gibi. Bunu şimdi üzerine şöyle sereceğim. Her tarafına değecek gibi. Şöyle. Bunu son iki yüz elli dereceye aldığım fırına gönderiyorum. Ee, kaynara çıktığı zaman bir yirmi dakika falan pişiriyorum. Hani içi daha güzel pişsin. Şuraları toparlayayım.